Valla bak. Çıraları dizmişler. Hop. Kaç para? <laughs> Bir etiketini bir bulsana bana.
5 milyon.
Ya. Dur ben şu çıraları çekeyim.
Bak gel sehpaya bak, sehpaya bak gel.
Sehpa mı? Ha.
Hiçbir şey değil, gel bak.
Ne kadar?
Sehpaya bak.
<laughs> Hiçbir şey değil. Tarz şimdi bu çıraları dizmişler.
Çıraları ben sana yonkalarım bundan sonra. Evde keserler, keserler. Bir keserler, bir kalıp ağaca gibi. Gel bak.
<laughs> Limon kasalarından çıra yaparsın.
Gel. Gel yaklaş.
<laughs> Masanın üstüne dizeriz.
Yaklaş. Bunun aynısından sana yapacağım.
Üstüne de bir cam.
Aynısından yapacağım sana.
<laughs> Söz mü?
Söz. Çok basit. Limon kasalarını keseceksin. Altına koyacaksın, üstüne cam. Sudan ucuz. 5930.
<laughs> Kaç kaç? Dur.
Ama çok indirime girmiş. 9706'dan 5930'a inmiş.
Oo.
Çıralara dizeceğiz işte.
<laughs>
Yani bunun yanında ateşe yaklaşılmaz ha. Çıralar tutuşur. <laughs>
Tutuşur. <laughs> Tutuşur. Masada çok tarz yalnız.
Masaya bak arkadaşım. Çıraları
Çıralı masa. <laughs>
Çıraları kesmişler, kesmişler, koymuşlar. Üstüne bir cam 10 milyon. Vay anasını.
10 milyar. <laughs> Üstüne bir cam hop 10 milyar.
Tabii şimdi bu 6 milyar varsa bu 9-10 vardır.
Tabii vardır. Çok elit ama.
Ben yaparım bunu ben.
<laughs> Yonkalarım. <laughs>
Keserler tık tık tık. Çıraları ayıracağım, ayıracağım. Dizeceğim üstüne, üstüne bir cam, tamam. Söz, yeni gelen mutfak masasının aynısını yapacağım.
Hop 10 milyar.
Kenarına işte bir cam, 10 milyon. Aa, ama uçak güzel.
Kimsede olmayan bir masa ha?
Ama uçak güzel.
Güzel evet.
Vecihin uçak gibi.
<laughs>
Kitaplık güzel ama. Bagajı ayarladım.
Evet.
Seyahatten geliyorum da bir şeyler.
Hemen bizimki de kontrol ediyor.
Bir dakika dur şimdi. Bu 45'ti değil mi?
Haydi çıkalım.
Yüksekliği
Köylüler gezemezmiş burada Serkan.
46 santim. Tamam, 46 santime göre
<laughs> Bana söylediler. Demin duydum. Çıkıyoruz şimdi dedim. <laughs> Hemen çıkıyoruz şimdi abi dedim. <laughs> Tamam abi dedim.
Çıraları koy koy koy. 10 milyar hop 10 milyar.
Bak hop 10 milyar.
Bak al takozlara bak. Vallahi billahi. Takozları ben bu hepten kolay. Buna hiç para yok.
<laughs> Neden? <laughs> O
İnşaat keresteden köşelerine bir tane bir kalıp lazım. Keseceksin keseceksin.
takozları. Üstüne bir cam hop 15 milyar. <laughs>